Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik AYT Soru Bankası'nın çözümlerine trigonometri konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda toplam fark formüllerinden birinci testin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzda sinüs 165'in değerini istemiş. Şimdi öncelikle 165'i şöyle diyelim. 180 eksi 15 dersek eğer burası sinüs 15'e eşit olacak. İkinci bölgede zaten sinüs artı. Şimdi sinüs 15'i de şöyle açmaya çalışalım. Bilindik açılardan gideceğiz. Mesela 45 eksi 30 dersem sinüs 15 geliyor. Sinüsün toplam fark formüllerini şöyle yazıyorduk. Sinüs 45 çarpı kosinüs 30. Eksi ise buradaki değerimiz yine aynı şekilde eksi geliyordu. Sinüs 30 çarpı kosinüs 45. Sin 45 değerimiz kök 2 bölü 2. Kosinüs 30 değerimiz kök 3 bölü 2. Sin 30 1 bölü 2. Kos 45 değerimiz de yine kök 2 bölü 2 geldi. Paydalar eşit, buradan kök 6 bölü 2 çarpı 2'den 4. Eksi burada kök 2 bölü 4 geldi. Yani cevabımız kök 6 eksi kök 2 bölü 4'e eşit oldu. İkinci sorumuzda ise 4a artı 3b pi'ye eşit verilmiş. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi sinüs 2b çarpı kosinüs 3a, kosinüs 2b çarpı sinüs 3a. Burası aslında nedir? Sinüsün toplam fark açılımı, yani 2b artı 3a'nın açılımı aslında. Sinüs 2b artı 3a'nın açılımı geldi. Burada da yine aynı şekilde sin kos, kos sin olduğuna göre yine sinüsün açılımı artı olduğu için yine artı diyeceğiz ve burası sinüs a artı b'nin açılımı oldu. Şimdi bu değerlere baktığımız zaman 2b ve 3a, a artı b. Bu iki açıyı topladığımız zaman 2b artı 3a ile a artı b'yi topladığımız zaman buradan 3b artı 4a geldi ve 3b artı 4a ifadesi de pi'ye eşit. O zaman bu ifadeler birbirlerini 180 dereceye tamamladı. Ben şöyle söyleyebilirim. Buradaki payı mesela aynen yazalım. 2b artı 3a bölü burada da sinüs 180 eksi 2a artı 3b derse, pardon 2b artı 3a dersem eğer bu ifade nedir? 180'den 2b artı 3a'yı çıkartırsam a artı b gelir. Daha sonra yine payı aynen yazıyorum. 2b artı 3a. 180'den dolayı sinüsün ismi değişmeyecek. Sinüs 2b artı 3a geldi ve ikinci bölge olduğu için yine artı olarak kaldı. O yüzden buradaki değerimiz yine aynı şekilde artı olacağı için bunları sadeleştirdik ve bu ifade 1'e eşit oldu. Eğer kosinüs değeri olmuş olsaydı, mesela buradaki değerler kosinüs olsaydı ikinci bölgede eksi olacağı için burasını eksi demek zorunda kalırdık. O yüzden bu şekilde bölge değiştirmelere dikkat etmemiz lazım. Bunlar eşit olduğuna göre de cevabımız 1 geldi. Üçüncü soruda kosinüs 100 çarpı kosinüs 32 çarpı kosinüs 48 vermiş. Şimdi bu ikisine baktığımız zaman burada kos çarpı kos, sin çarpı sin. Buradaki ifade kosinüsün açılımı, arada eksi olduğu için o zaman bu değerlerin toplamları gelecek. Kosinüs 100'ü aynen yazıyorum. Burası da kosinüs Arada eksi işareti olduğu için bunlar kosinüs açılımı olduğundan artı olacak. Yani 32 artı 48. Kosinüs 100 artı, burada topladığımız zaman kosinüs 80 geldi. 100 de burada kosinüs 80 için de şöyle yapabilirim. 100, mesela 100'ü 180 eksi 80 dersem eğer burası kosinüs 80 gelecek. İkinci bölgede kosinüs olduğu için eksi oldu. Eksi kosinüs 80 artı kosinüs 80'den cevabımız 0 geldi. Dördüncü soruda işleminin sonucu hangisidir demiş. Şimdi sinüs 50, kosinüs 40 çarpı burada da sinüs 10 var. 40 ile 10'un toplamından 50 gelecek. O zaman şöyle desek, mesela buradaki sinüs 50'yi 40 artı 10 şeklinde açsam bunu aynen yazıyorum. 2 çarpı kosinüs 40 çarpı sinüs 10. Burada sinüsün toplam farkını uygularsak eğer sinüs 40 çarpı kosinüs 10 artı olduğu için artı diyorum. Kosinüs 40 çarpı sinüs 10 geldi. Eksi 2 çarpı kosinüs 40 çarpı sinüs 10. Şimdi bu ifadeler aynı. Eksi 2 bunun katsayısı 1. O zaman buradaki ifadenin toplamından eksi 1 gelecek. Kosinüs 40 çarpı sinüs 10. Burasını da aynen yazıyorum. Sinüs 40 çarpı kosinüs 10 geldi. Şimdi bu ifadeye baktığımız zaman da sin 40 çarpı kosinüs 10, kos 40 çarpı sin 10. Yani yine sin çarpı kos olduğu için sinüsün burada toplam farkı gelecek. Aradaki işaretimiz eksi olduğu için yine eksi gelecek. Yani sinüs 40 eksi 10 olarak açtık. Buradan da 40 eksi 10'dan sinüs 30, sin 30 değerimiz de 1 bölü 2'ye eşit oldu. Beşinci soru ifadesinin sonucu hangisidir demiş. Şimdi burada sinüs A artı x, burada toplam farkını açabiliriz aslında. Çünkü burada sin A çarpı sin alfa çarpı kosinüs x'i kullanmış. Toplam farktan açarsak sinüs alfa çarpı kosinüs x artı kosinüs alfa çarpı sinüs x geldi. Eksi sinüs alfa çarpı kosinüs x. Ve bu ifadeyle bu ifade birbirlerini götürdü artı eksi olduğu için. Paydaya bakalım. Yine aynı şekilde kosinüsün toplam farkını açacağım. Kosinüs alfa çarpı kosinüs x artı olduğu için eksi olacak. Sinüs alfa çarpı sinüs x geldi. Artı sinüs alfa çarpı sinüs x. Bu ifadeyle bu ifade bu sefer birbirini götürdü. Geriye kalanları yazalım. Kosinüs alfa çarpı sinüs x bölü kosinüs alfa çarpı kosinüs x oldu. Kosinüs alfalar sadeleşti. Sin bölü kostan da cevabımız tanjant x oldu. Altıncı soruda tanjant a çarpı tanjant x çarpımının sonucunu sormuş. Şimdi burayı kosinüs açılımlarını yine yapacak olursak kosinüs a çarpı kosinüs x eksi sinüs a çarpı sinüs x geldi. Burada da 5 çarpı kosinüs a çarpı kosinüs x artı sinüs a çarpı sinüs x.
Şimdi burada 5 tane cos A cos x var. Şöyle diyelim, hatta bu 5'i çarpalım. 5 tane kosinüs A çarpı kosinüs x artı 5 tane sinüs A çarpı sinüs x var. Buradaki ifadeyi aynen bıraktım. Şimdi yazalım bunu da. Kosinüs A çarpı kosinüs x, sinüs A çarpı sinüs x geldi. Bu ifadenin tamamını karşı tarafa alırsam 4 tane kosinüs A çarpı kosinüs x olacak. Bu ifadeyi de diğer tarafa alırsak eksi 5 olacak. Burada eksi 1 vardı. O zaman eksi 6 tane sin A çarpı sinüs x geldi. Burada tanjant A çarpı tanjant x'in oluşması için sin bölü kos, sin bölü kos gelmesi lazım. O zaman her tarafı kosinüs A çarpı kosinüs x'e bölersek burada kosinüs A ve kosinüs x'ler sadeleşecek. Sin A bölü kos A'dan burası tanjant A. Sin x bölü kosinüs x'ten tanjant x eksi 6 vardı burada çarpı. Karşı tarafta da 4 kaldı. Eksi 6'yı da buraya paydaya alırsak tanjant A çarpı tanjant x değerimiz eksi 4 bölü 6 yani eksi 2 bölü 3'e eşit oldu. 7. soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi 10 ve 30 var. Burada da 40. Bunların direkt toplamı aslında 10 ve 30'un. O zaman sinüs 40'ı şöyle yazalım. 30 artı 10 diyelim ve bunun açılımını yapacağım. Sinüs 30 çarpı kosinüs 10 artı kosinüs 30 çarpı sinüs 10 geldi. Eksi aynen yazıyorum diğer tarafı. Sinüs 10 çarpı kosinüs 30. Bölü burada da yine aynı şekilde 40'ı 30 artı 10 dersek eğer şöyle yazalım. 30 artı 10 dersem kosinüsün toplam farkını yazacağım. Kosinüs 30 çarpı kosinüs 10 aradaki işaret artı olduğu için eksi gelecek kosinüste. Sinüs 30 çarpı sinüs 10 artı sin 30 çarpı sinüs 10 geldi. Şimdi bu ifade bu ifade 1 artı 1 eksi olduğu için birbirini götürdü. Burada da cos 30 çarpı sinüs 10, cos 30 çarpı sinüs 10 bu eksi bu artı olduğu için bunlar da birbirini götürdü. Geriye kalanlar sinüs 30 çarpı kosinüs 10, kosinüs 30 çarpı kosinüs 10 oldu. Kosinüs 10'lar da sadeleşti. Sin bölü kos'tan tanjant 30 geldi. Tanjant 30 da 1 bölü kök 3. Kök 3 ile genişletirsek kök 3 bölü 3'e eşit oldu. 8. sorumuzda sinüs x eksi y ifadesinin sonucunu istemiş. Önce bu ifadenin açılımını yapalım. Sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y ifadesini bizden istiyor. Şimdi verdiği ifadelere baktığımız zaman kosinüs x ve sinüs y, sinüs x burada eksi kosinüs y şeklinde vermiş. Bunlardan nasıl elde edebiliriz? Yani biz bu ifadeleri çarpımları şeklinde getirmemiz lazım. Şöyle desem mesela ben bu ifade çarpım durumuna getirebilmem için her iki tarafın karesini alsam şöyle gelecek. Cos kare x, hatta şu alt tarafta yazalım. Cos kare x artı 2 çarpı kosinüs x çarpı sinüs y Artı sinüs y'nin karesinden sin kare y geldi. Eşittir 2 bölü 3'ün karesinden 4 bölü 9. Aynı şekilde bunun da her iki tarafın karesini aldığımız zaman sin kare x eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs y'nin karesinden de kos kare y 1 bölü 2'nin karesi de 1 bölü 4'e eşit. Şimdi biz bu ifadelerin direkt aslında şöyle cos çarpı cos x çarpı sinüs y bu ifadelerin toplamını alsak cos kare x artı sin kare x'i topladığımız zaman direkt 1 geldi. Sin kare y artı cos kare y'yi topladığımız zaman 1 geldi. Bu ifadelerde de eksi 2 parantezini alsam sinüs x çarpı kosinüs y eksi 2 parantezini aldığım için eksi kosinüs x çarpı sinüs y geldi. Bunları da aynı şekilde topluyorum. Yani 4 bölü 9 ile 1 bölü 4'ü topladım. Paydalarını eşitleyelim. 16 artı 9'dan burası 25 bölü 36 geldi. Şimdi bizden istediği kısım zaten şuydu. Sin x çarpı cos y eksi cos x çarpı sin y. Benden bunu istiyor. 1 artı 1'den burada 2. 2'yi karşı tarafa alırsam eğer 25 eksi 72 gelecek. Şöyle yazalım. 25 eksi 72 bölü 36. Karşı tarafta da eksi 2 çarpı bu istediği ifade var. Buradan 25'ten 72'den 25 çıkartırsak eğer buradan 7, alttan 2 çıktı 4 kaldı. Yani 47 bölü eksi 47 bölü 36. Şimdi ben bu ifadenin tamamına büyük A diyelim. Eksi 2 tane A eksi 47 bölü 36'ya eşit. Eksiler sadeleşti. 2'yi de paydaya gönderirsem eğer A değerimiz, yani bizden istediği ifade buradaki 47 bölü 36 çarpı 2'den 72'ye eşit oldu. Diğer sorumuza bakalım. Tanjant x bölü tanjant y'yi istemiş. Bu açılımları yine yapabiliriz aslında. Onları bir açılımlarını yapalım. Bakalım neler geliyor. Sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı kosinüs y değeri bölü diyelim. Burasını da açılımını yapalım. Sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı kosinüs y değeri 3 bölü 2'ye eşit. İçler dışlar çarpımı yapsak burada 2 tane sinüs x çarpı kosinüs y artı 2 tane kosinüs x çarpı burada şöyle yazacağız. Sinüs yazmamız lazımdı. Aynı şekilde burada da kos çarpı sin, sin çarpı kos. 2 çarpı kosinüs x çarpı sinüs y eşittir 3 ile çarptığımız zaman 3 çarpı sinüs x çarpı kosinüs y. Burada da eksi 3 çarpı kosinüs x çarpı sinüs y geldi. Şimdi aynı olan değerler var. Mesela sinüs x ve kosinüs y var. 2 sinüs x kosinüs y'yi karşı tarafa alırsam burada 3 tane vardı. Bir tane kaldı. Sinüs x çarpı kosinüs y. Burada eksi 3 tane cos x çarpı sin y'yi bu tarafa alırsam 3 tane olacak. 2 tane de burada var. O zaman 5 tane de kosinüs x çarpı sinüs y değeri geldi. Benden tanjant x bölü tanjant y değerini istiyor. Buradaki kosinüs x'i buraya paydaya alsam Kosinüs y'yi de buraya paydaya alırsam eğer 5 çarpı şöyle gelecek. Sinüs burada ifademizde aslında sinüs y geldi. Y kaldı. Kosinüs y'yi buraya paydaya aldım. Burada da sinüs x kaldı. Kosinüs x'i buraya paydaya aldım. İçler dışlar çarptığımız zaman yine aynı değerler geliyor. 5 sinüs y çarpı kosinüs x, sinüs x çarpı kosinüs y. Sadece burada dediğim gibi işime hangisi yarayacaksa kosinüs x'i sonuçta çarpım durumundalar. Buraya paydaya aldım bölüm şeklinde. Kosinüs y'yi de buraya paydaya aldım. Ve buradan tanjant y eşittir tanjant x oldu çarpı 5. Bize tanjant x bölü tanjant y lazım. O zaman bu tanjant y'yi de tanjant x'in paydasına gönderirsek 5 eşittir tanjant x bölü tanjant y değeri geldi. Devam edelim. 10. soruda x eksi y pi bölü 4 vermiş. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bu karelerin açılımlarını öncelikle yapalım. Karesini aldığım zaman cos kare x artı 2 çarpı kosinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs y'nin karesi artı bunun karesini aldığımız zaman sin kare x artı 2 sinüs x çarpı sinüs y artı sin kare y geldi. Şimdi cos kare x ile sin kare x'i topladığımız zaman 1. Cos kare y ile sin kare y'yi topladığımız zaman 1. Artı bu ifadelerde de ikiler ortak, iki parantezine alırsam eğer kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y değeri geldi. Benden istediği ifade bu. Burası zaten 2. Burada 2 çarpı. Şimdi buradaki açılıma baktığım zaman kosinüs kosinüs sinüs sinüs olduğu için kosinüsün açılımı artı olduğu için eksi yazacağım. Yani x eksi y olarak bu açılımı düzenledim. Bana da zaten x eksi y'nin pi bölü 4 yani 45 olduğunu vermiş. 2 artı 2 çarpı kosinüs 45. Kosinüs 45 de kök 2 bölü 2. İkiler sadeleşti ve cevabımız 2 artı kök 2 olarak geldi. 11. soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi sin 80 var, cos 80 var. Buradaki kök 3'ü trigonometrik olarak bir değer yazalım. Şöyle diyelim. Mesela sinüs 80 eksi kök 3'ü şöyle yazabilirim. Tanjant mesela nedir? Tanjant 60 derece kök 3'e eşit. Tanjant 60'ı da sinüs 60 bölü kosinüs 60 olarak yazdım. Çarpı kosinüs 80. Payda da sinüs 160 değerimiz var. Şimdi ben burada payda eşitlesem şöyle diyeceğim. Kosinüs 60'ı bununla çarpıp buradaki değerlerle toplayacağız. O zaman şöyle geliyor. Sinüs 80 çarpı kosinüs 60 eksi sinüs 60 çarpı kosinüs 80 bölü kosinüs 60. Burada tamamen payda eşitledim. Çarptım, topladım. Payda da sinüs 60 değerimiz var. Sinüs 60 da şöyle yazalım. 160 var pardon. 160 da nedir? 180 eksi 20'den sinüs 20'ye eşit. Buradaki sinüs 20 bölü 1 sonuçta ters çevirip çarptığımız zaman 1 bölü sinüs 20 geldi.
Şimdi sin çarpı kos, sin çarpı kos olduğuna göre sinüsün toplam farkı arada eksi olduğu için payı şöyle açacağım. Sinüs 80 eksi 60 yani sinüs 20 oldu. Payda da kosinüs 60 var. O da 1 bölü 2. Burada da 1 bölü sinüs 20. Sinüs 20'ler sadeleşti. 1 bölü 1 bölü 2'den de cevabımız 2 geldi. 12. soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır? Buradaki tanjant değerlerimiz, şimdi burası da aslında tanjantın toplam fark sembolü, toplam fark formülü. Mesela şöyle hatırlayalım. Tanjant alfa artı beta değerimizin toplam farkı şöyle. Tanjant alfa artı tanjant beta 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Alfa değerimiz 20, beta değerimiz 10. Bu ifadenin aynısı yazılmış. O zaman aslında bu ifadenin toplanmış hali nedir? Tanjant 20 artı 10'a eşit. Yani tanjant 30, o da 1 bölü kök 3'e eşit. 13. soruda tanjant 65x vermiş ve kotanjant 70'in x türünden değeri. Şimdi tanjant 60 aynı zamanda neye eşit? Kotanjant, bunun 90'a tamamlanan açısı 25. Kotanjant 25'in de x olduğunu söyleyebiliriz. 70'i şimdi kotanjant 25'i kullanacak şekilde şöyle açabilirim. Kotanjant 45 artı 25 dersem eğer toplamları 70 gelecek. Ve kotanjantın açılımını yapacak olursak şöyle söyleyelim. Kotanjantın açılımını tanjantın açılımı gibi yapsam, yani tanjant 45 artı 25 desek, tanjantın açılımını yapsak, daha sonra bunu kotanjant demek de 1 bölü tanjant demek zaten. Bulduğumuz değeri de çevirsek, yani iki tane formülü ezberlemenize gerek yok. Eğer size kotanjantı soruyorsa tanjantın toplam farkından biraz önce bahsetmiştim. Onu uygulayalım. Daha sonra 1 bölü şeklinde yapıp kotanjanta ulaşacağız. Bu şekilde en azından iki tane formülü de aklınızda tutmak zorunda kalmıyorsunuz. 45 artı 25'i tanjantın toplam farkından şöyle açıyorum. Tanjant 45 artı tanjant 25 bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant 25. Tanjant 45 1 zaten. Tanjant 25'i burada şöyle diyelim. Tanjant 25 değerimiz değil de biz kotanjant 65 değerini biliyoruz. Ya da şöyle yapalım. Tanjant 25'i buradakinden yapacak olursak kotanjant 25 x'e eşitse tanjant 25 de 1 bölü x'e eşit. Bunu kullanalım. Bölü 1 eksi tanjant 45 1, tanjant 25 de 1 bölü x. Düzenlersek pay x artı 1 bölü x geldi. Payda da 1 eksi 1 bölü x'ten x eksi 1 bölü x oldu. X'leri sadeleştirdim ve buradan x artı 1 bölü x eksi 1. Şimdi bu neye eşit? Tanjant buradaki değerimiz 70'e eşit. Biz kotanjant 70 istediğimiz için ters çevireceğiz. Kotanjant 70 de x eksi 1 bölü x artı 1'e eşit oldu. Yani cevabımız A şıkkı geldi. 14. soruda denkleminin kökleri tanjant alfa ve tanjant beta'dır demiş. Bu ifadenin ABC türünden değeri. Yine tanjantın açılımını yapalım toplam farkın.
Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta değerini bizden ABC türünden değerini istiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman da kökler tanjant alfa ve tanjant beta ise kökler toplamımız o zaman ne gelecek? Tanjant alfa ile tanjant beta'nın toplamı kökler toplamımız eksi b bölü a. Kökler çarpımımız ise tanjant alfa çarpı tanjant beta, kökler çarpımımız da c bölü a geliyordu. İkinci dereceden denklemlerden bunları biliyorduk. Şimdi burası zaten direkt istediğimiz ifadeler çıktı. Burası o zaman eksi b bölü a. 1 eksi burası da c bölü a oldu. İşlemlerimizi sadece düzenlemek kaldı geriye. Buradan eksi b bölü a'yı aynen yazdım. Burası da toplayıp çıkardığımız, yani çarpıp çıkardığımız zaman a eksi c bölü a geldi. A'lar sadeleşti. Eksi b bölü a eksi c. Şıklarda bu şekilde vermediyse bu eksiyi paydaya dağıtabiliriz. Yani b bölü a eksi c'yi eksiyle çarparsak c eksi a. Yani cevabımız A şıkkı oldu. 15. sorumuza bakalım. ABC üçgeninde sinüs A değeri kaçtır? Cos B, cos C, sin B, sin C. Burası kosinüsün toplam farkı. O zaman hemen şöyle diyelim. Kosinüs arada eksi olduğu için B artı C değeri eksi 3 bölü 5. Şimdi sinüs A'yı istiyoruz. Şöyle diyelim, ABC üçgeni olduğuna göre bu açıların toplamı 180 derece. B artı C'yi yalnız bırakırsak o da nedir? 180 eksi A. B artı C yerine 180 eksi A yazacağım. Bu ifade eksi 3 bölü 5'e eşitmiş. 180 eksi A'dan dolayı burası kosinüs A. İkinci bölgede olduğu için eksi gelecek. Eksi kosinüs A eksi 3 bölü 5'e eşit. Eksiler gitti ve buradan kosinüs A değerimiz 3 bölü 5 geldi. Bizden sinüs A'yı istiyor. Hemen bir dik üçgen çizelim. Burası A açısı olsun. Kosinüs değerimiz komşu bölü hipotenüs. O zaman burası da 4 gelecek. Sinüs A da karşı bölü hipotenüs olduğuna göre cevabımız 4 bölü 5 geldi. 16. soruda ifadesinin en sade biçimi hangisidir? Sinüs x artı 30. Burasına toplam farkı açabiliriz o zaman. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs 30 artı kosinüs x çarpı sinüs 30. Eksi kosinüs x. Payda da kotanjant 30 değerimiz var. Şimdilik o da kalsın. Kotanjant 30 olarak yazalım. Buradaki ifadede 2 çarpı, hatta burada 2'yi dağıtarak yazalım. 2 çarpı sinüs x kosinüs 30, o da nedir? Kök 3 bölü 2 artı 2'yi buraya da dağıttık. 2 çarpı kosinüs x çarpı sin 30 değerimiz de 1 bölü 2 eksi kosinüs x geldi.
Burada ikiler sadeleşti. Burası kosinüs x, burası eksi kosinüs x olduğu için bunlar gitti. Geriye 2 çarpı, hatta ikiler de sadeleşti. Sadece sinüs x çarpı kök 3 kaldı. Kotanjant 30 değerimiz de kök 3. Onun da değerini yazalım. Kök 3'ler de sadeleşti ve buradan cevabımız sinüs x'e eşit oldu. 17. soruda fx ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi sinüs x ve kosinüs x için şöyle bir hatırlatma yapmamız lazım. A çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x ifadesinin en büyük değerini, yani maksimum değerini isterse şunu yapıyoruz. Katsayıların karelerini alıp bunları topluyoruz ve kök içerisine yazıyoruz. Eğer minimum değerini isterse önüne eksi alıyoruz sadece. A kare artı b kare geliyor. Fx fonksiyonu şöyle düzenleyelim. Buradaki eksi 2'yi dağıtalım. 5 eksi 2 çarpı sinüs x eksi 2 çarpı kosinüs x geldi. Bu ifadenin, şimdi buradaki ifadenin en büyük değerini bulabilmemiz için 5'i aynen yazıyorum. Burada şöyle diyelim hatta bunu 5 artı eksi 2 sinüs x eksi 2 kosinüs x. 5 artı dedim ve bu ifadenin en büyük değeri için kök içerisinde eksi 2'nin karesi 4, eksi 2'nin karesi 4 geldi. Yani 5 artı kök 8. Kök 8'de 2 kök 2 olarak yazarsak 5 artı 2 kök 2 bu ifadenin en büyük değeri oldu. Evet, toplam fark formüllerinden birinci testi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.